Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldin. Bugün fantastik gizem konusunda bir dizi tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Room No dokuz. Ee, bu dizi birazcık fantastik, bayağı bir fantastik diyebilirim. Geçen bölümde de bir avukatlı dizi önermiştim. Bu sefer de bir avukat var. Ee, avukat çok böyle, e, nasıl desem, başarı için her yol mübahtır derler ya, bu kadın tam olarak o. Ee, ilk bölümde hapishaneye gidiyor bir mahkumla görüşmek için ana karakterimiz. Hapishaneye gittiğinde kadın, yani o mahkumla aralarında bayağı bir sürtüşme oluyor. Onu savunmak istemiyor, onu düşünmek istemiyor. Sonra işte aralarında bir sürtüşme olacak, o mahkum ona falan vuracak derken ilerleyen zamanlarda elektrik kesilecek, <laughs> şimşekler çakacak. Kadın avukat öbür mahkum kadınla işte şimşek çakınca o mahkum yere düşecek. Avukat da onun üstüne düşecek. Yanlarında da bir tane elektrik cihazı var, kalp cihazı böyle. Böyle bir ortamda ruhlar değişecek. Mahkum avukat, avukat mahkum olacak. Tam bir fantastik. İşte ondan sonra avukat mahkumun bedenine bürünüp hapishaneye gidecek. Ee, mahkum da avukatın ruhuna bürünüp devam edecek hayatına. İşte bunların arasında bir e, yol bulma süreci anlatılıyor. Aslında o mahkum kadın yani hiç uğruna hapse giriyor ve bunu bulmak istiyor. Mesela avukat başta bununla hiç ilgilenmek istemiyordu. Çok olumsuzdu ona karşı. Ama işte onun ruhuna, bedenine bürününce tam olarak işte karakteri değişecek. Ona karşı çok böyle iyi davranacak o süreçte. Bir de onun sevgilisi var. E, doktor. Onunla da ilgili geçmişten gelen bir aşk falan filan var değişik. Öğrenciyken pas vermiyor, doktor olunca pas veriyor gibi. İşte bu süreç geçerken mesela o e, doktorun bir akrabası var. Onun da oğlunun bir sıkıntısı var, hastalığı. İşte onun da onun ruhunu değiştirmeye çalışıyor bu kalp cihazından dolayı şey olunca. İşte böyle bir süreci anlatıyor. Bunu ona geçirmeye çalışıyor. Bir yandan avukat kendi bedenine girip e, o sonucu, davayı sonuca erdirmeyi düşünüyor. Boşu boşuna yattığını derken böyle zaman geçiyor. E, dava haklı, e, dava neticeye eriyor. Boşu boşuna yattığı öğreniliyor. İşte bu diziyi çok severek izlemiştim. E, yani ana karakterlerin hepsini çok seviyorum.
İşte böyle sonlarına doğru kadın mahkum e, kurtulacak ama işte ölecek. Ölürkenki anı da çok böyle bir yani insan içini acıtan bir şeydi. Aralarında olan bir iletişim. Çok böyle yakınlar aslında. Birbirlerine ilk bölümlerde nefret ediyordu o mahkumla avukat. Ama böyle finalde birbirlerine o kadar yakın oluyorlar ki yani Unni diye sesleniyor avukat mahkuma. Abla diyor. Ondan sonra işte o lafından sonra ölüyor kadın. İşte kadının annesi yaşıyor, kadın ölüyor falan filan. Güzel bir diziydi. Fantastik gizem türünde. Sonunda yani buruk bitse bile güzel bitiyor. Benim çok etkilendiğim bir diziydi. Yani eğer gizem fantastik seviyorsanız mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.